Selam millet. Bugün küçük bir rehberle karşınızdayım. M S I X altı yüz yetmiş E Carbon Wi-Fi'mizin BIOS'unu güncelleyeceğiz. Güncelleme için M S I'nin sitesine giriyoruz hemen. Buradan ürünler diyoruz. Anakart seçiyoruz. Benim anakartım M P G serisi. M P G'yi seçtim. M P G X altı yüz yetmiş E Carbon Wi-Fi'yi burada buluyorum. Sizin modeliniz neyse direkt onu seçebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle başka modeli seçmeyin. Destek kısmına giriyoruz ve zaten direkt önümüze BIOS geliyor. En son sürüm yedi D yedi sıfır V bir E olarak gelmiş. Ben daha önce indirdim. Hemen şuradan indirdiğim dosyayı indirilenler şuradan buluyorum. Klasörden çıkartarak, klasörü olduğu gibi atmıyoruz arkadaşlar. Klasörden çıkartarak ikisini birlikte U S B belleğimize yazıyoruz. Evet, şu anda yazdık. Hızlıca buradan U S B birimimize sağ tıklayıp çıkart diyoruz ki herhangi bir hasar almasın. Çıkartıyoruz. Ve şimdi bilgisayarı yeniden başlatalım ve BIOS'u nasıl güncelliyoruz oradan devam edelim. Evet, bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. BIOS ekranına delete tuşuna basarak geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Evet, delete tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda girdik. Buradan M flash'a, M flash, M flash'a giriş yapıyoruz. Buradan tekrardan yeniden başlayacak sistem. Evet, kapandı. Korkmaya gerek yok. Tekrardan kendisi açılacak ve M flash menüsüne giriş yapacak. Bu ilk kez BIOS güncellemesi yapan arkadaşlar bu tarz beklemelerle karşılaştığında endişelenebilir. Hani ne oluyor falan diye. Evet, ekran geldi. Ekrana görüntü şu anda geldi. Şu anda girdi. Buradan bakın U S B'ye girdim.
Evet arkadaşlar, seste olan bir problemden dolayı tekrardan ses kaydı almak zorunda kaldım. Burada karşımıza F S sıfır ve F S bir olarak iki adet U S B ara birimi gelmekte. Biz F S bire giriş yapıyoruz ve karşımıza yükleme dosyası geliyor. Burada bizim gri yazıda olan yazı, e, şu anda kullanmakta olduğumuz BIOS versiyonunu göstermekte. Yani V bir C sıfır olarak göstermekte. Biz BIOS versiyonumuzu, e, V bir E sıfır olarak güncelleyeceğiz arkadaşlar. Buradan dosyamızı seçip Yes diyerek yükleme ekranına geçiş yapıyoruz. Bu saatten sonra hiçbir şekilde ekrana, yani hiçbir şekilde klavyeye dokunmuyoruz. E S C'ye basarak çıkmıyoruz veyahut da çarpıya tıklamıyoruz arkadaşlar. Birazcık vakit alabilir. Bilgisayar tekrardan yeniden başlayınca anakartın BIOS'u güncellenmiş olacaktır.
Evet, BIOS'umuz güncellendi arkadaşlar. Bilgisayar yeniden başladı. Del'e basarak tekrardan BIOS arayüzüne girdik ve BIOS'umuzun güncel olduğunu gözlemledik. Sorularınız varsa yorumlarda görüşelim. Kanalıma abone olarak, beğeni atarak ve yorum yaparak bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.